Eski sevgili deyince aklıma ne geliyor? Eski ayakkabı, eski eşya, eski sevgili.
Eski sevgili deyince ne demek yani? Nasıl ne geliyor?
Eski bir sevgili geliyor.
Eski sevgilim gelir aklıma eski sevgili deyince.
Unutulmuş, mazide kalmış anılar.
Üniversitedeki aşkım geliyor mesela şu an.
Aklıma hiçbir şey gelmiyor. Eski sevgilim olmadı ki.
Eski ise yenisi vardır. Yenisi de o yüzden vardır.
Pek bir şey hatırlamıyorum. Siliyorum sanırım bir şeyleri kafamda.
Çok aldatıldım. Her sevgilim bir kere aldattı. Bazen iki.
Bir gün çilek çalmaya gittik ya eski sevgilimle. Tarlanın sahibi kovaladı.
En son çatı katında basıldık.
Cinsellikten başka bir şey gelmiyor.
Ayı. Ondan sonra Adanalı. Hanzo.
No comment diyeyim ben ya.
Nefret.
İhanet.
Yavşak. Terk edilmek.
Bu tipi terk eden Allah belasını versin.
Bir şey diyemem.
İyi kızlardır hepsi, sağ olsunlar.
Sevmiyorum eski sevgilileri.
Direkt evlendim.
Keşke insanların eski sevgilisi olmasa yani.
Eski sevgili deyince nasıl diyeyim ki ben sana burada şimdi bunu? Neyse görüşürüz.